Çıkaralım abi.
Bu yedi dakikalık, yedi buçuk dakikalık bir bizim bu Morde'nin e, şeyi drive-by X X X X Temptation.
<laughs> Bunlar da değil abi.
Abi şu Temptation'ı bir kısalım. Drive-by'lık daha bir pozisyon göreceğiz. Göreceğiz. Gayet güzel. Bunlar bu arada e, B T C şeyde ligdeler bu arada. Yani e, turnuva olaylarında şey yapıyorlar. Ben onu konuşmayı düşündüm. Acaba bu takımı alıp direkt bir S iki G yapmamız yok mu?
<laughs>
Oğlum iyi oynuyor çocuklar.
Alo.
Alo kardeşim, B T C kimde ya?
Kardeşim.
Kimde bu B T C? B T C kimde? Evet, pas ya.
Kanka B T C'nin B T C'nin sponsoru vardı galiba yazdım B T C işte.
Ben geliyorum hemen.
Ee, herkes sponsor.
Ama kim bilmiyorum.
Herkes sponsor olduğunu düşünebilir ama herkes ekmeğinde.
Herkes ekmeğinde kardeşim, ne yapacaksın?
Aynen Jimmy, seni izledim. Seni izledim. Yapıyorsun bu sporu. Gayet güzel.
Day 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 day.
Gayet güzel. Drive-by'ı çok güzel temizlemiş de drive-by daha göremedik kardeşim. Hadi seri. Ha, arabayı biri sürünce o da mı drive-by oluyor? Ben bilmiyorum. Ha, giderken ki o olan olay drive-by. O da katıl olabilir yani ona. Ben C C C yapıyor diye düşünüyorum. Onlar hani tak tak tak. Oy, fena vurdu bu arada. Oğlum adamlar zaten kendilerini kanıtlamış oyuncular. Bunlar şimdi ligde ligde bu kaç bunlar şimdi elemelerdeler değil mi? Ligde puan kasıp sonra asıl lige girecekler. Değil mi Vuzi Bey?
Tabii tabii.
Şöyle çok az bir sesi açık kalsın. Bak buna X X Tentation'ı koymayacağım. Bak ben size buna koyacak müziği söyleyeyim mi? Şunu koyacaksın alta. Tamam mı? Böyle izleyeceksin bunu. İyi izle. Ha bak ben alttan müziği koydum şimdi, iyi izle. Bak bak bu daha iyi. Çocuklar ama Morde yoktu takımda o gün. Acaba Morde bıraktı mı? Ha, bu Morde bırakmıştı zaten değil mi? Doğru. Morde bırakmıştı. Ben şahsen ee, şey olsam, yani böyle güzel bir yeteneğim olmuş olsa kendimi güzelce bir kanıtlar ondan sonra YouTube'a girerdim. Bakınız örnek Kaos. Mesela. Çocuklar korkusuzca oynuyor. Morde reklam yüzü takımın.
Allah Allah. Bir şey söyleyeceğim.
Yüzü yok ki reklam olsun. Nasıl espri?
Okay.
Güldür güldür koy abi bir anda.
Güzel güzel. Oynuyor oğlum çocuklar. Ben geçen gün izledim, fena oynadılar.
Biz niye sesini duyamıyoruz bu arada?
Kanka ben alttan Nefex Pack şey açtım. Nefex'in Fight Pack'i.
He. Anladım anladım, tamam.
Telifli ya abi. Mantıklı.
Telifte o müzik sıkıntı. Ya bir çocuğu desteklersek sağlam destekleyelim. Şimdi teliften destekleyemezsek sıkıntı. Şimdi ölen adam telif atar mı? Atar. Atıyorlar. Rahmetli. <laughs> Adam ne yapıyordu lan orada? Mevlana gibi döndü adam kendi etrafında. O ne? Niye öyle bir şey yapıyor? Adam dönüyor sürekli. Orta Doğu oynuyor. Arkadaşlar ben size şunu söyleyeyim mi? Orta Doğu'daki oyuncular Avrupa'daki oyunculardan daha zor. Herkeste de bunun iddiasına girelim. Girelim şimdi, benim yüz otuz bin beğeni Avrupa'da. Girelim abi yüz otuz bin beğeniyi Avrupa'da oynayalım. Ondan sonra Orta Doğu bir tane hesap alalım. Orta Doğu'da oynayalım.
Geldim ben.
Aradaki farkı görmeniz lazım. Avrupa'da millet rank kasmak için evlere pusarak hareket ediyorlar. Ama Orta Doğu'da yarın olmayacakmış gibi kapışıyorlar. Ve Araplar sürekli bum, sürekli bum.
Doğru kanka.
Barış'la iyi kopalıyor oraya yazmışsın kanka bir yandan da çete. Orta Doğu'da Orta Doğu'da full rush oynuyorlar kanka. Normal oynamıyor bu manyaklar, anladın mı? Ama bizim ney plattan sonra zor? Avrupa mı? Nah zor. Avrupa'nın gold'u, platı, elması tamamıyla random lig atıyor. Ya çok kötü bir lig atıyor ya da çok üst düzey Astaç ligini atıyor. Zaten Avrupa'daki Astaç ligi dediğimiz lig genellikle yüz kişi varsa yirmisi One Man Squad mantığıyla oynuyor. Geri kalan sekseni safe yerlere atlayıp oyun oynuyorlar. Ben bunu nerede öğrendim? Ee, N Y K S'li biz video çekmeye giderken N Y K S'nin hesapla girdiğimizde ki ligi yüksek o tarafta adamlar Giorgio'nun üzerinden geçiyoruz, otuz kırk kişi atlıyor. Orta Doğu mantığı. Ulan Avrupa'ya çevirdik, Giorgio'nun üzerinden geçiyoruz. Hesap plat. Avrupa'nın üzerinden geçerken, yani Giorgio'nun üzerinden geçerken bir takım atlıyor. O da sadece iki tane salak, benle Cihan. Başka kimse atlamıyor. Uçak oradan geçiyor düşün. Anladın mı? O yüzden yani millete burada oynuyor, şurada oynuyor demeyin arkadaşlar. Vuruş aynı vuruş, oyunculuk burada daha agresif. Orta Doğu. Ya eğri oturalım doğru konuşalım. Aldırmayın TikTok'taki salak kitleyi Orta Doğu'da gittim bak çünkü Altın Ligi'nde ebenin a**ını vursun. Yani öyle bir olay yok kardeşim. Anladın? Götün yiyorsa sen de gir One Man Squad'ı böyle çatır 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 seyir zevki yüksek şekilde insanları vur geç. Biz, ben mesela bir oyun oluyor ki oyundaki herkes çok basit geliyor. otuz adam vuruyoruz. yirmi beş tanesi bot oluyor. beş tanesi de gerçekten çok basit oyuncu oluyor. Biz o videoyu atmıyoruz bile.
yirmi beş tane şafak var abi o zaman.
Anladın?
Ya.
Ee, biz onun biz onun videosunu atmıyoruz bile. Mobilde Avrupa daha zor. Abi ben mobilde Orta Doğu'daki oynayanları da duydum, daha zor. Orta Doğu. Öyle söyleyeyim sana. Hard oynuyorlar. Zorluk seviyesi dediğim yani rush oynuyorlar. Mantıksızca oynuyorlar. Ama Avrupa'dakiler bir tık daha mantıklı oynayıp bir tık daha safe yapıp bir tık daha gelirlerini frenleyebiliyorlar. Mesela Orta Doğu'daki adamın herhalde lig umurunda olmadığı için Allah'ın ekmek ver diye saldırıyor adam üstüne.
Anladın? Yani o konuya bir doğruluk getirelim. Siz bu TikTok'taki atan insanların yorumlarına bakmayın. Ben de gider beş yüz defa atlarım sniper modunda, yüz tane sniper vuruş çıkartır size izletirim. Aa çok iyi bir oyuncu olurum ondan sonra. Öyle olmuyor kardeşim o işler. Anladın mı? O işler öyle olmuyor. Onu yapıyorsan tamam helal olsun, vuruyorsundur, güzel vuruyorsundur diyoruz. Onlar durup bizlere laf atmasınlar. Öyle bir olay yok. Ben hani en son ring modunda e, tak diye ben dedim ring modunda bir turnuva olursa sıkıntı yaratırım diye. Al şampiyonluğu koyduk geçtik. Hiç hiçbir şey bizim lehimize olmamasına rağmen yani, anladın? Lehimize doğru muydu lan? Evet doğruydu. Aynen. Yani Orta Doğu'da yarını yokmuş gibi oynuyorlar abi. Onu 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 bir söyleyeyim size. Blood Rapper'ın falan o Smurf hesabına girin bakın mesela orada manyak gibi oynuyor gerizekalılar. Akıl yokmuş gibi oynuyor. Fucking abi teşekkür ediyorum. Hoş geldin bu arada. Neyse devam edelim. Biz yani bu mantıktan çıkalım. Bu mantık kötü bir mantık çünkü gerçekten. Video çıkartmak için daha zevkli gameplay bizim için önemli. Ha ben benim hesap Avrupa'da okey de ama Orta Doğu'da oynayanlara laf söylemem. Çünkü gördüğümüz kadarıyla adamlar karşıdaki adamlar oynuyor. Zaten bot bir adam vursa bot deriz, geçeriz ama bir, bir defalık bir bot. Yani sanki bu bot diye laf atanlar önüne bot çıkınca vurmuyor, saygı duyuyormuş gibi. Ya kardeşim işte P U B G Mobile'in botu, saygılar. Bir adın Doğu olarak biliniyor, bir adın da bot olarak biliniyor. E, Temptation'ı açmadığım sürece Temptation açıyor benim Spotify'da. Sevdim ben bunu. İşte seni bu oyun yaptı, sen botsun, ben o yüzden seni vurmuyorum. Seni vurursam ayıp olur, ben millete bot diye laf atıyorum. O yüzden seni vurmuyorum deyip adam bırakıyor musunuz? Hayır, vuruyorsunuz. Video çekmiyorsunuz diye fark mı oluyor? Saçmalık.
Botun da duyarını kasmazsın abi.
Abi kasıyorlar ya. Kasıyorlar ya.
Challenge.
Player'lar anasını satayım. Hepsi player. Sanki karşımızdaki adamların mantığını biz ayarlayacağız. Şöyle oynat. Benlik bir sıkıntı yok bu arada. Ben diğer arkadaşlar için konuşuyorum. Benim gayet maçıma gelenler köpek gibi oynuyor. Ve tekrardan size en basit örnek göstereyim. Bunu göstereceğim size. Alın. Bu benim dün çekmeye çalıştığım bir challenge'ın eseri abi. Al. Görüyor musunuz? Bunlar hep deneme. Bak. Şunları da al. Şunlar denemeler, diğerleri. Şunlar. Kaç video? altmış dört maç. Ben bir kısmını sildim. altmış dört tane maç çektim. Bir videoyu yapmak için. altmış dört. E, ey TikTokçu sen ne yapıyorsun? Ben merak ettim. otuz saniyelik bir şey altmış defa denesem bile ne oluyor yani, anladın?
Hayda.
altmış dört tane bak. doksan beş doksan altı gigabayt ne demek biliyor musunuz? doksan altı gigabayt ne demek biliyor musunuz? Ee, bunların dakikasını hesa- yani hesabını katma, yani dakika başına bir gigabayta yakın geliyor. bir gigabayt olma dakika başına bir gigabayta yakın. Dur bir dakika. altı yüz yirmi üç megabayt.
iki dakika, altı yüz yirmi üç mega iki dakika ise hesap edin yani. Bildiğin e, bir yüz, üç saat dört saatlik bir emek var burada. En iyisini çıkartabileyim diye.
Abi ben hatırlıyorum zaten dün sabahın yedi buçuğunda bile çekmeye çalışıyordum. Ki yayına girmeden önce de çekmeye çalışıyordum.
Aynen. Uyuyordum, uyanıyordum, çekmeye çalışıyordum. Sinirim bozuluyordu. Zaten dün asabım bozuktu. Dinleniyordum, tekrar gelip çekmeye çalışıyordum. Uyku tutmuyordu, gene gelip çekmeye çalışıyordum. Anladın? Bütün hayattan soyutlamışım kendini. Bir yandan diyordum hadi buradan stresimi atarım. Daha beter sinir stres oluyordum. Gerçekten çok sinirimi atayım derken daha beter sinir stres oldum mesela burada. Yani durup salak gibi, beyinsiz gibi ben bundan gıcık yapıyorum. TikTokçuların bu laflarını çok gıcık yapıyorum. Sanki yarrak kafalılar çok iyi bok yiyormuş gibi. Bak açık açık söylüyorum ha. Gerçekten laf atanlardan bahsediyorum ben. Anladın mı? Geçen gösterdim size TikTok videosu nasıl çekilir. iki buçuk üç milyon izlemiş TikTok'umda. Aldım kıyafeti attım üstüme. Aldım kıyafeti attım üstüme. TikTok yükledim iki buçuk milyon. So what? Yani otuz saniyemi aldı lan. otuz saniyemi aldı. E neye be yarrak ben küfürlü konuşurum diye ben bunları düzgün düzgün vururum diye suratına da mı canınız sıkılıyor? Yani siktir git lan orada. Acaba TikTok'a video atmayı bırakayım mı? Barış benim oyunumda dalga geçti. otuz F P S oynuyormuşum. Dalga geçti benim otuz F P S yanına. Piç. Ben adamın, arkadaşımın, bir tane izleyicinin günü geliyor. Sistemi düzgün olmuyor. Gayet saygılı. Senin gibi piç değil, beyinsiz, ukala değil. Adama geçip sistemi düşüyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Hatta Faik'i şu anki planlarımızda YouTube'a atmak. Ki kafam şu işte ben iyilik bulaşıcıdır mantığıyla ben yapayım. Onu işte aldık sistemi, ona bir video çektik, ona bir tane YouTube kanalı açalım. O da biraz video yüklesin, biraz ilgisi de var çocuğun. Biraz video yüklesin, o da biraz güçlensin orada, o da başka birisine yardım etsin. Çünkü Faik'le bunu konuştum mesela. Faik dedi abi olur zaten ben de böyle bir şey yapmak istiyorum dedi. E, e, e yani. E, so what? Yani anladın? Siktirin gidin. Ha, bulaşacağınız adam yanlış adam arkadaşlar. Ben böyle bak bu benim yüzde yirmi fokusum yani daha bu sistem altmış sekiz tane video falan yazıyor da ben daha trollünü yapıyorum yani. Ciddiye bağlarsam ya yersiniz yani onu söyleyeyim, bu laf atanlar da bilgileri olsun. Devam. Ya, ya ben söyleyeyim.
Yap artık şu.
Ya, ama hak etmiyorlarmış Şafak.
Şafak'la Emir şu an sesini çıkarmıyor ki. TikTok tayfadan linç yememek için hani anladın mı?
Oo. Ay ay TikTok tayfadan laf yemek için şey yapmıyorlar. Ses çıkarmıyorlar.
Evet, sesleri çıkmıyor bak. Ulan siz yok musunuz?
Senin yazdığı yeni gördüm.
Ne yazdı lan? Bana da atsana.
Ne yazıyorsunuz oğlum?
Ne yazdı?
Ben tahmin edebiliyorum ama söylemeyeceğim.
Ne yazdı? Bana da atsana.
Baş bağırıyor zaten gündür.
Yaz bana, yaz bak.
Yapsanıza buradan. Nereden
Özelden yaz bana, yaz bana özelden. Buraya.
<laughs>
Yaz şuraya.
Bir dakika abi.
Abi bugün Ego'ya da bir TikTokçu tarafından linç edildi. Sonra Discord'da alıp konuştu. Abi kafaya bak. Kafaya bak. Yazık. Yazık. Ha ha ha. Onu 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 gördük gördük. Söyle lan yüzsüz. Ben de bir tek söyledim ya ekmeğindesin Lito diye. Al bunu da izle demiş, kendi videosunu atmış. Yüzsüz ya.
Ne yap?
Ney?
<laughs> Evet, ona gülüyorlar.
Aa, benim olayım mı?
Oğlum atsanıza bunu, ne saklısınız?
Ya oğlum yavşaksınız amına koyayım ya.
Ne oldu?
Oğlum harbi yavşaksınız ya. <laughs>
Abi abi bak o
Ne oldu oğlum?
Aa,
olaya da açıklık getireyim. O olaya da açıklık getireyim. Bir dakika ciddileşin bir saniye. O olaya da açıklık getireyim arkadaşlar. O bahsettiğiniz kişi, o benim beni linçletmeye çalışan kişinin videosunu izlemişsen aldırma bu insanları. Gayet güzel oynuyorsun kardeşim falan fistan demiş. Be kardeş, aklınızı başınıza toplayın. Gerçekten herkes oyununuzu beğenmek zorunda değil. Yani benim de oyunumu beğenmeyen insanlar var ya. Yani bunlara çok aldırış etmeyin oğlum. Yani çok kötü oyuncu Allah belasını versin demedim ki, ne alakası var? Anladın? Ama herkes beğenmek zorunda değil be kardeş. Yani bunu atıp sen millete açık bir şekilde paylaşıyorsan ne yazacaksın amına koyayım? Piçler ve orospu çocukları izleyemez diye bir açıklama mı yapacaksın ki millet izlemesin? Ne alakası var? İzliyoruz. Ve izledikçe bunu gördük yani. Benim chatime spamlandırıldı. Yani chat'i spamlandırmak zaten çok kötü bir şey bu arada. Yani o izlediğiniz insana da haksızlık ediyorsunuz. Ulan ne yaptınız lan bugüne kadar? Kimin neyi, kimin elinden neyi tuttunuz yani, anladın da bir de milleti üzerine linçlemeye çalışıyorsunuz. Hayvan gibi anasını satayım. Yok işte Barışçı izleyince ne oluyor? Milletin elinde mi tutuyor? Lan ne alakası var? Sonuç olarak benim kitlem Morde'yi mesela şu an biliyor. Gayet güzel. Bilmiyor musunuz Morde'yi? Biliyorsunuz. Çok da saygılı, çok da tatlı bir çocuk. Ee, şey Lego aynı şekilde Legolas gayet tatlı bir çocuk. Gayet de güzel bir çocuk mesela, anladın? Yani bana gelip şey yapmayın. Ben görüyorum ha, o diğer TikTokçular da benim şu an mesela Discord'da falan ekliyiz. Onları siliyorum falan da oyun listemden de sildim. Gidiyorsunuz salak gibi beni linçleyen bir şeyin altına gidip ya kardeşim sen devam et devam et, bir yandan bana gelip Barış abi Barış abi. Oğlum mal mısın sen ya? Lan nerenin malısın ya daha doğrusu? Arkadaşlar aklınız başınıza gelsin. Hesabınız mesabınız kapatılırken ben gelip size ne yapmanız gerektiğini, ne etmeniz gerektiğini söylüyordum. Sıkıntı yok. Bu olur, bu olur, toparlanılır bir şekilde diyordum yani, anladık ki benim yakında bir serim var. Bunu da yazın, rez alın. Bu minik YouTuber'ları alıp, TikTokçular değil, minik YouTuber'ları alıp onlarla duo video çekeceğim. Rüya takım denilen bir mantık vardı Kozmi'nin zamanında yaptı. Ben bunu büyük influencerlarla değil de küçük influencerlarla, küçük e, içerik üreticileriyle, daha doğrusu kitlesi daha yeni oluşan kişilerle alıp duo squad yapmayı düşünüyorum şimdi. Böyle bir düşüncem var kafamda. Anladınız? Yani bana durup da şey yapmayın.
Aynen aynen. Böyle yaptıkça da izlemem zaten sizi. Onu da biliyorum zaten, farkındayım. Kışkırtmayın beni boş yere. Ya da beni boş yere linçletmeyin. O demeyecek egoya linç attığınız, atılan dediğiniz çocuk bana da linç atmıştı. Adamların mantığı bu. Duyar kasmaya çalışıyor. İnanmayın be kardeş. Bak bunu tekrardan söylüyorum. Alıp nerede paylaşırsanız paylaşın. Arkadaşlar TikTok'ta takılıyorsunuz. Güzel. Yaşınız dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Bak çok güzel. Çocuk psikolojisi okudum. Halen daha bunu okumaya devam ediyorum. Şu an doktoraya doğru geçişe, e, kısmetse doktoraya geçeceğim. Bakın ciddi anlamda ananız babanız var. Onları savunun. Böyle insanları değil. Ben kendi kitlemden bu kadar büyük bir kitlem olmasına rağmen beni gidin bir yerde savunun demiyorum. Buna yönlendirmiyorum. Aileyiz, aileyiz, Ö, H, C, F, C, L, G, N, M, D, O, P, R, S, Ş, T, U, V, Y, Z diye nick koyup işte sonuna da isminizi ekleyip benim fanım olun demiyorum. Abi burada tatlı tatlı bir iş yapıyoruz yani, anladın? Yani bunlara dikkat edin arkadaşlar. Gelmeyin böyle galyanlara. Yani gerçekten izlediğiniz bir adam sırf bu budur dedi diye o, o değildir. Beyniniz olsun. Kendinize ait bir fikriniz olsun. Sorgulayabilirsiniz. Beni de yeri geldiğinde sorgulayabilirsiniz. Başkasını da sorgulayabilirsiniz. Oo, Barış sana öyle daha sevmiyordum zaten piçi. Gay ya zaten. O G gaymiş. Ben öğrendim gaymiş o. Yolla babanı, ananı. Babanı diyorum tövbe tövbe. Ananı, babanı da üstüne yani, anladın? Beni deli etmeyin be yarrak, ne alakası var ya? O cahilliğinle uğraşacak gerçekten vaktim yok ama bu çocuklara yazık. Çocukları salak yerine koyuyorsunuz ve siz bu çocukları çok güzel kullanıyorsunuz. Kullan ya ben olduğum sürece de bu çocukların belli bir süre sonra gözleri açılacak ve sizi bunlar bir bir tutup sikecek. Bunu da rezalın unutmayın. Aklınızda olsun. Ben genel olarak konuşuyorum. Bana bu laf atan maf atan kitleyi falan geç. Yapacaksınız abi. Anladın mı? Bir şeyler yapacaksınız. Bir şeyler başaracaksınız. Bu topluluk, bu sosyal bir şey yapacaksınız. Güzel bir şey yapacaksınız. Ondan sonra konuşacaksınız. Milleti linç etmek için, milleti üzerine saldırıp oradan prim yapmak için değil. İzledim oğlum videolarınızı. Baktım ufaktan bizimkiler paylaşıyor. TikTok'umu yöneten bizim ekip, Akınlar, Oğuzlar falan. Abi adam attı video on bin, on bin, on bin izlenmiş. Adam da haklı. Barışçı'ya laf atayım demiş, yüz bin izlenmiş. Al işte. Al işte. Benim resmim vardı. yüz bin izlenmiş mesela. E sen bunu yaptın, sen sadece gününü kurtardın. Geleceğini kurtaramazsın. E benim siktin sene seninle bir işim olmaz. Benim etrafımdaki insanların da seninle siktin sene işin olmaz. Çünkü biz etrafa bulaşa bulaşa gelmedik ki bugüne. Benim ekip de o şekilde gelmedi anası. Kendi yağımıza kavrulalım dedik. Ama zaten sen güzel bir iş yaptığında, <laughs> zaten böyle salak salak millete laf atmadığında, sen düzgün düzgün onu onu izlen zaten bir şeyleri başarırsın. Zaten biz er ya da geç, ben olmasam bile diğerleri bir şekilde sana yardımcı olmaya çalışır. Anladın mı? Yani Sasuke, Naruto, by the way yani baktığınız zaman an example. Ben sıkıntılıyım ya ben bunlara. Vallahi sıkıntılıyım. Gördünüz oğlum geçen gün açtığımız dilencilik var TikTok'ta. Sanal dilencilik. Böyle salak salak şeyler bana orada geçip ünlü ünlü olma ayaklarına girmeyin. Sikerim belanızı yemin ediyorum. Neyse devam edelim hadi. Çok sinirlendim ya. Ya sinirlenmedim de boşaltmam lazım böyle. Morde abim. Oy, ince vurdu ha. Adam da gayet güzel vurmuş.
Güzel. Aynen aynen, bu drive-by bu mantıkla yapmışlar. Gayet iyi. Ego'yu çekeceğim şimdi bu odaya. O, o olayı bir öğrenmek istiyorum.
TikTok kapışması mı?
Aynen o olayı bir öğreneceğim. TikTok'una yayına falan almış.
Kanka Burak da hep böyle bir şey yapıyor böyle bir.
Gerçekten ne yaptığını merak ediyorum.
Mesela bir mevzu yaşıyor ya mesela hemen böyle bir alayım konuşayım falan filan mesela.
Kanka beni de linçledi. Aynı bahsettikleri insanlar bana linç attı. Ne gerek var be kardeş be. Herkes yerinin dengesini bilsin ya. Oğlum bakacaksın yani lafı söyleyen.
Aynen abi, sen gidip de konuşmaya gerek yok yani.
Yani anladın, ne gerek var be kardeş? Çocuktur. Onun düşüncesi öyle ilerlemez. Onun düşüncesi tamamıyla şey şeklinde ilerler yani. Oo güzel, benim orada adım geçiyor şimdi. Benim orada videom izlenecek şimdi. E geç sen bir YouTube'a da bak bakayım, bu yaptığın işleri hiçbirisi işe yaramayacak.
Ya Burak da işte şey olmasın yani bunun bir derdi ne hani, anladın mı? O kafada konuşmaya çalışıyor ama yanlış.
Yok kanka. Ben o ben o dert dertleri gördüm. Çok güzel oynamış burayı. Haydi be, çocuk gitmiş. Ha. Ulan gene inatla bu şarkı çalıyor ha. <laughs> İnatla, inatla bu şarkı çalıyor. Şu böyle ipe dizerek adamları vurmaları hoşuma gidiyor. P U B G Mobile oynayasım geliyor o an. Oo cana bak.
Değil mi böyle pat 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 vuruyorlar ya böyle.
Cana bak, cana bak, cana bak. Oo. Şimdi Can olsaydı Red Zone'du.
Aynı ben.
Ulan.
Kozmik abim de linçlemişler.
Kim linçlemiş?
Ne bileyim onlar TikTokçular herhalde.
Niye linçlemişler?
Kozmik ne yaptı oğlum? Neyin linçleyecekler?
Ghost yemiştir büyük ihtimalle, ona sinir olmuştur. O da TikTokçudur. Öyle mi oldu senaryo?
Hmm. Evet evet hatta biz galiba doğru biz o gün hatta Kozmik'le beraber yayında da oynadık galiba. Ondan önce olmuştu öyle bir muhabbet.
Öyle mi oldu? Tam bahsettiğim gibi mi oldu? Bahsettiğim gibi mi oldu?
Kanka öyle bir muhabbetler ya. Başka bir TikTokçu geldi hatta abi işte bu da bizim kötü bir çocuk değil aslında falan. Ghost'la hep işte video falan çekiyormuş.
Tamam bak, yemin ederim bu olaydan haberim bile yoktu. Varsa Allah Allah beni çarpsın.
Aynen aynen.
Bak varsa Allah beni çarpsın, o kadar diyorum.
Aynen bak öyle olmuş. Doğru doğru tamam ben hatırladım şimdi.
Belli abi, mental bu. Mental bu. Mental, bunların kafası buna işliyor. Oğlum düzgün olun la. Düzgün olun. Oo, Atatürk diyor ki bütün ümidim gençliktedir. Evet. Bayağı gençlikte. Ne yapalım? Laf atalım, ünlü olalım, bir boka yaramayalım ondan sonra. İzleyelim sadece. Milletin yaptığı işi bozalım. Aa, çok çok şeyim ya. Çok şeyim.
Bir de bu arada bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Barış burada atıyorum ki emek verip bir şeyler yapan ya da mesela emek verip TikTok videosu çekenler de var mesela. Onlara falan laf atmıyor yani. Hani böyle onu bir ayırt yapın.
Bahsettiği kişi şey mi demiş? Bahsettiği kişi chatte Hakan yazmış. İsmini vermeyeyim. Ghostlanmak istemiyorsan Delan, Delay koyun. Şimdi bunu demiş mi cidden?
Hmm. Evet evet öyle demiş. Abi o zaman Delay koy falan demiş.
Hmm. Hmm.
<laughs> Sinirlerim bozuldu. Sinirlerim bozuldu. Dur. Dur, dur. Kendimde değilim şu an. Gerçekten sinirlerim bozuldu. Dedi mi cidden? Güzel ya. Mordem. Mordem ben sana abone değil miyim lan? Sen nasıl bir kralsın? Şafak biraz daha evinde jeneratör falan çalıştığına inanacağım ha.
Abi ne oldu ya?
Ne oluyor kardeşim evde?
Güzel güzel.
Ne oldu? Bir dakika.